Eskipazar ilçemiz ve diğer ilçelerimizi de bu sürece dahil ederek ilçemizin ve ilimizin tanıtımına katkı sunmak istiyorum. Bu vesileyle de tüm basın mensuplarına, tüm derneklerimize, federasyonlarımıza, sivil toplum kuruluşlarımıza, Eskipazar Belediye'mize katkı sunan tüm yerel ve ulusal basın mensuplarımıza çok teşekkür ediyorum. Önde gelen STK temsilcilerimiz, spor dünyasının önde gelen isimlerimiz, hoş geldiniz diyorum, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Ben öncelikle Karabük Valimize, İl Kültür Turizm Müdürlüğümüze, Sayın Kaymakamımıza, Belediye Başkanımıza, yerel basın mensuplarına, ulusal basın mensuplarına, TÜMBİKON ve Kardernet ailesinin çok değerli başkan ve yöneticilerine teşekkürlerimi iletiyorum. Tabii ben bu topraklardan, yani Yenice doğumlu bir kardeşinizim. İstanbul'da yaşıyoruz. Bulunduğumuz sivil toplum kuruluşları içerisinde de bölgemizin tanıtımına, gelişmesine katkı sağlamak için çaba sarf ediyoruz. Tabii ki bu işbirliğiyle, el birliğiyle oluyor. Yerel yönetimlerle yapılan işbirliği, yerel sivil toplum kuruluşları, yerel medya bunda çok çok önem arz ediyor.
Bu sivil toplum kuruluşumuz Sayın Cevdet Akay'ın genel başkanlık yaptığı sivil toplum kuruluşumuz Türkiye'nin çok önemli konularında çok önemli çalışmalar yapıyor. İklim zirvesi olsun, Doğu ve Güneydoğu Anadolu kalkınması olsun, Doğu Akdeniz projesi olsun, çok çeşitli alanlarda birçok akademisyenle birlikte büyük hizmetler sunuyor.
Bu hizmetler zincirinin bir tanesi içinde yine buradayız.
Bu yapıda bir ana bir odamız var. Atrium diyoruz biz buna, bir salon, yani yapının merkezi ve bu merkezin etrafında odalar sıralanmış. Buranın kazısı da bizden önceki ekipler tarafından gerçekleştirilmiş ama biz bu yapının gerçekten eşsiz mozaiklere sahip olduğunu görünce buranın da ülke insanına teşhir edilmesi, hizmetine açılması gerektiğini düşünerek sağ olsun Sayın Valimizin de büyük desteğiyle bu çatı yapıldı bu sene ve bir haftalık bir iş kaldı. Ondan sonra da dediğim gibi teşhire açacağız inşallah burayı da. Yapının hemen hemen tüm odalarında mozaik zemin mevcut. Bunun yanında iki odamızda ise günümüze neredeyse yarısı ulaşmış fresk kalıntıları görmekteyiz. Ve özellikle yapının bazı bölümleri bizim için önem arz ediyor. Buradan başlayacak olursak burası kulina dediğimiz bir alan, yani evin mutfak bölümü, arkadaşların olduğu alan. Onun yanında bir oda var. Arada büyük bir oda var ve biz bu odaya triklinum diyoruz. Yani şölen odası. Aslında evdeki bütün aktivitelerin, işte sohbetlerin, yemek faaliyetlerinin gerçekleştirildiği oda orta bölümde. Onun yanında yine bir fonksiyonel oda var. Fakat en önemli odamız ise yapının şurada kuzey doğu ucundaki çıkıntı şeklinde gördüğümüz oda. Buranın adı Kubikula, Roma konutlarındaki yatak odası. Ve buranın zemininde o dönemin artık ev sahiplerinin romantizmini de gösteren bir durum söz konusu ve evin sahibi ve sahibesinin portreleri yatak odasının zeminine mozaik olarak döşenmiş. Şu anda mevcut, dediğim gibi görmek isteyen olursa o karı koca portresini orada da görebiliriz. Bu özelliğiyle, yani bir evin sahibinin ve eşinin portrelerinin mozaik sanatıyla uygulandığı tek örnek olduğunu da belirtelim. Bundan dolayı bu yapıyı biz teşhir etmek istedik. Yapının ilk yapım tarihi de milattan sonra 4. yüzyıl. Fakat çok uzun yıllar boyunca kullanılmış çeşitli eklentiler var. Burada görmüş olduğunuz gibi yapıya sonradan bu bölüm eklenmiş. Buralar ise depo bölümleri, işte yakacak malzemenin, materyallerin saklandığı yer. Yapıya bu kapıdan giriliyor ve bir de dediğim gibi içte ayrı bir kapı daha var. Şu bölümde böyle bir Roma konutundan Varlığından bahsedebiliyoruz. Zeminde mozaikler var, çeşitli kuş figürleri var, bir sepetimiz var. Hatta şöyle de gösterebilirim buradan. Şurada bir sepet var. Sepetin üstünde armut, yanlardan üzüm salkımları görünüyor. Armutlar var dediğim gibi, nar motifleri var. Sülün kuşu, çeşitli tavuk betimleri ve tavus kuşları var. Yapıda yine çeşitli bir evre söz konusu. Bu evreler yapılırken de şu görmüş olduğumuz duvar daha sonraki dönemde inşa edilmiş. Yapının hemen merkezinde bir tane havuz var. Bu da suyla ilgili bir yapı olduğunu bize gösteriyor buranın. Ama fonksiyon olarak şudur diyebileceğimiz henüz seviyeye ulaşmadık. 2022 yılında buradaki kazı 2023'te de kazı çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bu sene bulduğumuz bu mozaikleri belediye başkanımız burada mı göremiyorum ama sağ olsun belediye başkanımızın desteğiyle bu çatı, yani geçici bir koruma önlemi aldık. Yağmurdan yağıştan koruyalım diye. İlerleyen dönemlerde yapının kazısını tamamladıktan sonra burayı da teşhir edeceğiz. Mozaikler bize şu anda yapının milattan sonra 4. 5. yüzyılda yapıldığını gösteriyor. Yangınla ilgili hemen bir izi göstereyim size. Alanmalar var. Yani çok güçlü bir yangın geçirmiş. Taşı bile eritmiş diyebilirim bu yangın. Bu 7. yüzyıla ait bir tabaka. Dolayısıyla 7. yüzyılda iç kalenin tamamen yangınla tahrip edildiğini söyleyebiliriz.
Doğu, Güney, Van'a gidin, Ağrı'ya gidin, Hakkari'ye gidin. İnanamayacağınız şey. Urfa.
Ha, orada evet.
Değil mi?
Evet. Yazı da var. Fontunu.
Çekenlerle hafrayım yapalım.